Yeter artık, sorma bana, kırma kalbimi. Söyledim ya.
Bir şiirinde Cahit Zarifoğlu özlemeyi şöyle ifade etmiş. Özlemek ne derin bir duygu böyle. Özlemek ne uzun bir mesafe. Cemal Süreya demiş ki, uzaktan sevmediyseniz birini hiç sevdim demeyin. Ekliyor Oğuz Atay. Aklımdan çıkmıyor. Aklım çıkıyor, o çıkmıyor. Ve son noktayı Nazım Hikmet koyuyor. Sesini duysam, sesine sarılacağım. Öyle özledim seni.
Sen benim dünyamda dünya kadarsın. Dünya kadar.